Üstünde olmadan yaşamış oluyor.
Kaçırmış olacak yani.
Mesela hacca gidince ne oluyor? Şunu düşünmek lazım. Hacca gidince bir kere Hazreti İbrahim'e kadar olan bir süreçle bütünleşiyorsunuz. Fatiha suresinde biz okuruz. Allah'ım işte bizi doğru yola ilet ederiz. İhdina sıratal mustakim. İşte sapmış olanların yoluna değil, gayri mağdubi aleyhim, veled dalin ve sapmış olanların üzerine azapak olanların değil. Siz orada Hazreti İbrahim'den biri gelen, Allah'ın yolunda olanların bir safında olduğunu kendinizin hacda hissediyorsun. Ondan sonra Peygamberimiz ve ilk İslam'ın tohumunu Peygamberimizle beraber atan arkadaşlarının o tarihini hissediyorsunuz Kabe'ye gittiğiniz zaman. 3, bir ümmet olma bilincini hissediyorsunuz. Dünyanın her tarafından gelen ümmetin fertlerini görerek. Dördüncüsü, ihram yapıyorsunuz. Yani Allah rızası için birçok şeyi geride bırakıyorsunuz. O dünyanın boş işlerini, birçok şeyi geride bırakıyorsunuz ihramla. 5, Allah'ı zikrediyorsunuz, anıyorsunuz. Haccın da en temeli birçok ibadet gibi aslında Allah'ı anma, Allah'ı düşünmedir. 6, hacda bu ümmetten öğreniyorsunuz ve ümmete öğretiyorsunuz. Ne öğreniyorsunuz? İşte dünyanın geri kalan yerlerinde nasıl Müslümanlar olduğunu, onlarla aranızda ne tip farklılıklar olduğunu öğreniyor. Onlar da sizden öğreniyorlar aynı şekilde. Ve böylece gereksiz ırkçılıkların, insanları bölen yaklaşımların ne kadar hatalı olabileceğini de orada aslında bir anda hissediyorsunuz. Yani o birlik şuuruyla beraber aslında müthiş öğretici bir yönü de var. Bir de benim birçok arkadaşım da vardır, şey demişlerdir bana. Yani aslında biz ya çok duygusal falan filan insanlar değiliz. Fakat hacca gittiğimizde hiçbir yerde hissetmediğimiz manevi bir atmosferi hissettik demişler. Bu tabii ki birçok insanın deneyimleriyle söyledikleri, kendim de deneyimleyip de söyleyebileceğim bir şey. Bu tabii ki bilimsel olarak şöyledir, şöyledir, bu manevi atmosfer oluşuyor diyemeyiz. Ama buraya giden birçok kimsenin şahsi şehadetleri var. Bence herkesin Ali İmran suresinin demesine binaen ilk fırsatı bulduğunda mutlaka gitmesi gereken bir yer Kabe.